Leylek ile Kartal. Bir zaman büyük bir gölün yakınında uzun bacaklı ve zarif bir leylek yaşardı. Adı Leyla idi. Leyla her gün gölün üzerinde süzülür, suyun içindeki balıkları avlar ve yuvasına dönerdi. Leyla neşeli bir kuştu ama bazen yalnız hissederdi. Çünkü gökyüzünde uçarken hep yalnızdı. Onun kadar yükseklere çıkabilen bir dostu yoktu. Bir gün gökyüzünde bir gölge fark etti. Bu gölge büyük kanatlı bir kuşa aitti. Leyla dikkatlice baktığında bunun bir kahverengi kartal olduğunu gördü. Kartalın adı Kaya idi ve o dağların zirvesinde yaşardı. Kaya, gölünün üzerindeki geniş kanatlarını açmış, özgürce süzülüyordu. Leyla Kaya'ya seslendi. "Merhaba, ben Leyla. Burada uçan başka bir kuş görmek ne güzel." Kaya güçlü sesiyle cevap verdi. "Merhaba Leyla, ben de seni fark ettim. Çok zarif bir uçuyorsun." Leyla ve Kaya gökyüzünde yan yana uçmaya başladılar. Ancak ikisi de birbirlerinden çok farklıydı. Leyla gölünün yakınlarında yaşamayı ve balık avlamayı severdi. Kaya ise dağların zirvesinde avlanır, güçlü pençeleriyle tavşanları yakalarlardı. "Leyla, senin kanatların ne kadar güçlü, çok yükseklere uçabiliyorsun," dedi hayranlıkla. Kaya ise, "Senin zarafetin ve sabrın beni etkiliyor. Balıkları yakalamak büyük bir beceri gerektirir," dedi. Her ikisi de birbirlerinin yeteneklerine hayran kalmıştı. Ancak bu farklılıklar onların dost olmalarına engel değildi. Bir gün gökyüzü karardı. Büyük bir fırtına yaklaşıyordu. Leyla yuvasına dönmek için acele etti. Ancak rüzgar çok güçlüydü ve Leyla dengesini kaybetti ve gölün bir yakınındaki ağacın dallarına takıldı. Kanat sıkışmıştı ve uçamıyordu. O sırada Kaya uzaktan Leyla'yı gördü. Hemen uçtu. "Leyla, sana yardım edeceğim," dedi Kaya. Güçlü pençeleriyle Leyla'nın kanadını dikkatlice kurtardı. Ancak fırtına çok şiddetliydi ve bunları da sığınacak bir yer bulmak zorundaydı. Kaya, Leyla'yı zirvesindeki yuvasına götürdü. Kaya'nın yuvası fırtınadan korunmak için mükemmel bir yerdi. Leyla, yuva çok yüksekte olduğu için önce korktu ama Kaya ona cesaret verdi. "Burada güvendesin Leyla. Fırtına geçene kadar birlikte kalabiliriz," dedi Kaya. Fırtına boyunca ikisi de birbirlerine hikayeler anlattılar. Leyla, gölün güzelliklerinden ve sabahın ilk ışıklarında suyun nasıl parladığından bahsetti. Kaya ise dağların sessizliğini ve yıldızlı gecelerin büyüsünü anlattı. Leyla ve Kaya farklı dünyalardan olsalar da artık ayrılmaz birer dost olmuşlardı. Birbirlerinin dünyalarını keşfetmeye karar verdiler.
Leyla, Kaya'yı gölün kenarına götürdü ve ona balık avlamayı öğretti. Kaya, Leyla'yı dağların zirvesine götürdü ve ona yıldızları daha yakından göstermeyi vaat etti. Ve o günden sonra gökyüzünde bir seylek ve bir kartal birlikte uçarken görülürse herkes bu iki cesur dostun hikayesini hatırlardı.